Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Bugün Rocket League rekabetçi serimizin yeni bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bu tür videonun devamı için video like atmayı unutmayın. Şimdi maçımız başladı bizim. Dostum dal dal ha. Sepa Sape Kape. Sape Kape ne? Bu oyunda Türk Türk adam çok yok ya. Ananı vuramadım. Pardon. Şunu alayım. Era yedi gece nerede? Melisa ya da Ece'lerde. Burada artık sık sık video atmaya başlıyorum yani. Bir, bundan aslında bir sürü video çektim ben. Bunu videolar bitince atarım büyük ihtimal. Lan niye dokunuyorsun? Helal. Bunu ben alayım. Dokundum. Adamın önüne gitti. Allah'tan adam dokunamadı var ya. Geç lan içeriye. Gol be. Kendi kendime attım golü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kendi kendime asist yaptım. Ben I'm Cristiano Ronaldo muyum acaba? I'm Cristiano Ronaldo. Dos Santos Aveiro. Şimdi savunuyorum, vuruş yap. Kesin gitmeyecek. Bak yüzde yüz gidiyor. Tamam, motor sesi geliyor başlamadan. O yüzden oradan anlıyoruz. Sesi açtım. Ananı gol. Sesi size açtım ama siz büyük ihtimal çok duymuyorsunuzdur herhalde de. Ya dostum şimdi biraz önde yakalandık. Kalede dursam da kalede dursam da büyük ihtimal tutamazdım da bilmiyorum. Böyle çok yüksekte topları tutamıyorum neyse. Ben de. Adam bak ben de dedim ama adam da gitti şimdi. Ben ay lan hadi be girmedi. Ya şimdi olmuyor paşam. Olmuyor hocam öyle. Neden patlatıyorsun ki bizi? Ben de vurdum da geri bizim adamın önüne gitti top. Çok iyi. Annenle lan niye dokunuyorsun lan? Bizim adam değil, adam dokundu ya son saniye. Dokunmasa gol atmıştım ben. Bak çok iyi kontrol. Ama sonunu getiremedim. Bizim adam. Ben bizim adamı doğru atacaktım. Dokunamadım. Vallahi. Biz maçı alacağız, sakin olun. Vurdum. Çok arka tarafa gitti ya.
Bizim adam da nereye vuruyor? Şunu alayım ben. İyi son sen vuruşu yap. Tamamdır abi. Reis vur ana. Bak güzel maç oldu. Hadi şu an çekişmeli gidiyor maç ama intro yok bizde. Tut lan tut tut. Mal. Mal. You are stupid. Stupid. Ya yok lan böyle değildi. Stupid, stupid'ti. Aynen stupid yazdım ben yanlışlıkla. Ya aptal ben geliyorum zaten. Şunu ben alayım. Vurdum. Güzel. Güzel. Ananı avradını. Oy. Oy. Ne diyorsun? Ay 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 ay. Oğlum çok iyiydi lan. Helal olsun bana arkadaşlar. Topa vuramadım. I'm sorry da. Kaleye koşuyorum direkt. Çünkü bizim adam tam bir stupid. Ama güzel dokundu burada bak. Koşu yoluna attı kendi koşu yoluna. Ona dokunamayacak ama. Şimdi ben alayım stupid. Bunu da ben alayım. Bu mal mesela o tarafa doğru niye dokundu? Senin adamın zaten arka tarafta. Oğlum kimse niye topa gitmedi lan? Tamam bırak seksin o. Kanka yani o. Vur. Tamam. Aç içeriye. Allah belanı. Koş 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 koş. İyi bunu ben aldım. Buna da vurdum şöyle. Güzel. Neyse en azından topu uzaklaştırdık. Tamam şunu da alayım. Vur baba vur. Kaleye doğru geçiyorum. Adamlar oğlum az daha yiyordu lan kalecileri. Am, ana. Çok iyi. Arkadan bak bir tane kral geliyor bak. Vurdu. Az daha direğe çarpıp girmiyordu ama girdi. Çok iyiyim lanet olsun. Ben de ben de. Ben de dedim. Şunu ben alayım. Ya senin ben var ya. Kalıbına tüküreyim ben senin ya. Gol bu da gol.
Allah lan çıkardı. Şunu ben alayım. Aç. Pardon pardon pardon. Üzgünüm. Vuramadım ben bunu. Kaleye doğru koşuyor adamı çünkü atak yapacak. Sape kape. Sape kape ne yapıyor orada? Zamanla mı oynuyor Sape kape ne yapıyor? Abi şu kaleye doğru niye vuramıyorum ya? Kaleye koş kaleye. Dokun reis. He. Oğlum mükemmel kurtarış mı verdi lan oyun? Mal. Mal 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 mal. Tamam bitti maç bitti. Neyse arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Evet şimdi ikinci maçımız başlıyor. Farmistert. Farmistert bir şeyler geldi. Bana kesin ne geldi? Bu geldi. But Shadow I None. Bende. Bu harita çok güzel ya. İnşallah bunu da alırız. Bu maçı. Kaleye doğru koşmam lazım benim. Bende o. Şaşırttım o da rakibi, gördünüz mü? Bak bizim adam mesela, adam senin tam ol, az önceki önüne atmıştı. Sen neden yerinden çıktın? Adamlar fena geliyor ha. Şuna düzgün vuramıyorum var ya iki bir. Bir düzgün vuramıyorum şu topa. Cümle kuramadım. Aferin lan Bat Shernan. Sen adamı engellemeye çalışıyorum ama engelleyemedim. Lan kendi kalemize atıyorduk. Buna vurduk. Uy orada çok iyi dokundum ha. Hayır. Lan ne yaptım? Oğlum bak oradaki adama vurdum gitti diğer adam tuttu topu ya. Merak ettim karamel. Açılmayacağım açılmayacağım. Bu adam havada ne yapıyor böyle lan? Sen nereye gol atıyorsun reis? Vur bak hadi at onu. Mal. Ya mal ben o tarafta mıyım? Adamlar bizim kaleye atak yapacak ya. Adamlar alacak ki bu maçı.
Hadi. Allah belanı. Gol mü? Gol. Gol. Abi ne diyorsun ya? Bu da tutacağın anda burada orada zıpladım. İyi ki de zıplamışım lan. Çok iyiyim lanet olasıca. Savunuyorum, vuruşu yap. Savunuyorum bak. Senin ben kafanı... Ne oldu?
Alo.
He.
En fazla kaça düşersin?
Niye?
Şimdi yanına gidiyorum, ona göre soracağım.
bir iki yüz falan.
Tamam.
Evet şimdi başladık. Bu arada az önce gol yediğimizde beni bir arkadaşım aradı. O yüzden orada bir telefon çaldı. Orada kırparım. Bizim adam topa çıkmadığı için. Hadi. Hadi yapma. Uy. Bizim adam bu arada maçtan çıktı. Ben ne yapıyorum? E biz tek başımıza ne yapacağız? Koş. Gol atamazsın sen dostum. Ha şimdi gol. Hadi. Abi güzel. Hadi lan. Ananı ya. Ben kaleye girmiyor sandım ya. Gel buraya. Ay son saniye iyi vurdum. Lan adamlar A F K. Karamel düştüm karamel. Na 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 na. No ke no ke no ke no ke. Anime lorke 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 lorke. Anime lorke. Adamlar da şimdi geldi. Düzel araba, çabuk düzel. Bas. Haydi bas. Yok baba. Ne yapıyor bunlar ya? Ben içeride bekleyeceğim yani. Adamlar içeriye... Hadi lan yetişemedik. Kontrol edip geri çekileceğim abi. Benim yapacak başka bir şeyim yok. Tek kişiyim ben. Tamam girmedi bu. Çok böyle havadan top gelirse gol olacak ama. Bizim adam niye çıktı ki ya? Hadi lan. Ah lan ah lan. Lan güzel vurmuştum bir de ya. Hey Allah kahretsin. Tamam. Şimdi ben alayım. Hadi abi bir dakika kaldı ya. Hadi lan düzel araba ya. Hadi. Yetişemedim. Geri gidiyorum.
Yapma. Yapma, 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 yapma ya. Ya yapma ya. O kadar geldik, yapma ya. Ya hayır ya. Adam geri maça da gelmiyor ya. Hadi oğlum. Ne yapıyorum oğlum ben? Ben de şaşırıyorum. Aa, gol yedik. Çok iyi. Aa, yemedik. Tamam. Çok güzel. Bu da kaleye gitmiyor ki ya. Benim toplar neden kaleye gitmiyor? Allah. Olamaz, olamaz. Sensiz yarim. Adamlar geliyor. Tamam. Kesin gol olacak. Kesin gol olacak. Ananı ben ne dedim ya? <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya. Ağlamıyorum bu arada, şaka yaptım. Ne yapayım yani, ben tek kişi, maçtaki en iyi oyuncu benim yani. Tek başıma ne yapabilirim arkadaşlar? Bu videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.